Ducato, Citroen Jumper, Peugeot Boxer 3'lerin salıncaklarını söktük arkadaşlar. Salıncaklar langur lungur oynuyor. Hatta şunu göstereyim size. Ana! <laughs> Tamamen çıkmış. Demire sürtmüş, bak bak. Lastik bitmiş, demir olmuş ha. Ana! Gördüğünüz gibi yenilerini çaktıracağız arkadaşlar tornacıda. Evet. Önlerde boşluk yapmış kenarlardan. Hem ön arka salıncak burçları değişecek. Şu hoşuma gitti ya. <laughs> Hop bilik. Hop bilik. Hop bilik. Hemen çakalım bunları. Evet arkadaşlar, burçların çakılmasını size gösteremedim. Öbür tarafı göster Alparslan. Evet, yeni burçlarımızı çaktık. Yeni burçlarımız ve yeni burçlarımızla birlikte saldır arabaya tak.